Mem nelere gark olmadı Zîn'in ateşi için. Ferhat dağlar delmedi mi Şirin'in düşü için. Kusur ise her saniye, her yerde seni anmak, Mecnun az mı yemin etti Leyla'nın başı için. Sesi yorgun gözlerinden uykusuzluk seçilir. Görkeminin zerresinden Ağrı dağı küçülür. Gecelerin kollarında leblerinin bal suyu aydan dökülürcesine kana kana içilir. Uykularından kopardım, hoş geldin, mihmanımsın. Artık geri dönüşü yok, ahımsın, eyvahımsın. El alem ne derse desin, hiç umrumda değil. Akıbetine razıyım, sevabım, günahımsın. Sana yine, sana yandım Nesimî'de dün gece. Gözlerinde yüzüleyim, ben dolayım hallaca. Öyle hüküm buyurmuşlar tanrılar divanında. Ha ben sana yollamışım, ha Muhammed mihraca. Cümle cihan güzelleri yüzlerine ben örsün. Gözlerinin balyozu oldu içerimdeki örsün. Ruhumdaki fırtınalar Merih'i usandırdı. Nuh'a haber eyleyin de gelsin de tufan görsün. Yokluğuna dayanamam. Ahım arşı boyladı. Gölgeni Nil'de görmüşler, piramitler söyledi. Hele bir bak, hele bir bak şu sevdaya, kimler yanmış ben gibi, dediği üzere Yunus'un, gel gör beni. Aşk neyledi? Son duraklarda beklerdim. Sonun olsaydı senin. Neler verilmez ki yerim yanın olsaydı senin. Çıkar kınından ne olur kirpiklerinle bile, çal sineme gözlerini aşkına Şah Hüseyin'in. Harikalardan biriymiş diyorlar Çin Seddi'ne. Seni görmeden hükmetmek kimin düşmüş haddine. Ulu divana başvurdum dönsün diye Bağdat'tan, ol sebepten ahvalimi arz ettim Bedrettin'e.
Gamzelerini görseler bülbüller de lal olur. Aşklar ülkesi sarsılır, korkunç ihtilal olur. Beklenmedik bir zamanda odur isem sebebi, beni eritip bitiren sevdayı iclal olur. Kahreden ateş, bilinem yananı sen olsaydın. Nal olurdum aşk atına, bineni sen olsaydın. Deseler ki şu kadehte ahu var içen ölür, bir solukta bitirirdim sunanı sen olsaydın. Belki de hatırlanırım, ararsın şimdi nerede? İzim deryada damladır, köyüm Haccapınar'da. Bizim köyün kıyısında Dilav suyuna uğra, hangi çobanın kavalı ağlıyorsa ben orada. Tanrılar yaratan Zerdüşt serdarıdır aslinin. Mazdek Hürrem nişanıdır inancımın neslimin. Dersimli Seyit Rıza'ya ağır selamları var. Himmeti var, gayreti var Horasanlı Müslim'in. Seni tanrılara sunam, kerametin görünsün. Nazar eden kör yılandan beter, beter olsun sürünsün. Dağlar naz yapmaya aday, insafını bağışla, bağışla ki gözlerinde eşkıyalar barınsın. Söyler misin, anlar mısın ah çekerin suçu ne? Bulutlardan damlar gibi düştüm girdap içine. Ay bulandı, güneş kustu, yıldızlar beklemede. Artık yolla gözlerini, yolla, yolla Çiğ Çin'e. Titanik'ten son sesleri alizeler getirdi. Son seslerin son demini balinalar bitirdi. Her yerde terör estiren sabıkalı gözlerin Bermuda'yı kamçılayıp Atlantis'i batırdı. Toprak sudan, bülbül gülden, dost dosttan bulur deva. Daradan çok önce seni ağırlamış, seni ağırlamış Ninova. Benim ömrüm yanan Roma, senin gözlerin Neron, örste demir dövmededir şimdi demirci Kava. Melekler İpek yolunda aryalar gözledi. Yeri göğe, ayı güne seni bana söyledi. Ilık bir güz akşamıydı yine senin yüzünden Koçero Harran'a doğru atın mahmuzladı.
Kirpiklerin yeni değmiş, kaşların firik başak. Ay ışığı az geliyor, hadi, hadi gözlerini yak. Fesatların, hasetlerin eli kına görmesin, terki canan eylemeden Şahmeran'a danışak. Keşke, keşke gelmez olaydı böyle bir hal başıma. Temaşaya meraklılar toplandı el başıma. Herkesin dilinde şarkı, elinde yarın edi. Artık seni sensiz, artık yalnızım, kul başıma. En yorulmaz yolcusuyum, müptelası bu yolun. Ben zamanla boğuşayım, sen seyreyle, sen salın. Kor alevler buz kesilir gördüklerinde beni. Bir sensizlik yakar, bir de hasreti İstanbul'un. Sen ey gönüller sahibi, ey yüzleri gök zemin, ey deryalar şahanesi, sen ey gözleri kimin? Düzgün baba hatırına, munzurlara mihman ol, mihman ol da güneşlensin yaylaları Dersim'in. Gözlerinin dokunduğu her mekan memleketim, bakıver de uzamasın gurbetin, esaretin. Ahmet Arif hasretinden prangalar eskitmiş, beni böyle eskitense, beni böyle eskitense prangalı hasretin.